Merhaba arkadaşlar. Milli Eğitim Bakanlığı kontenjanları yayınladı. Kaynaklarımızdan aldığımız kontenjan tahminlerinin bir kısmını e, doğru tutturduk arkadaşlar. Bir kısmında da yanıldık. Yanıldıklarımız da oldu. Umarım e, önemli olan herkes için hayırlısı olmuştur. E, bekleyen, uzun zamandır bekleyen arkadaşlarımızın, soru soran arkadaşlarımızın inşallah istedikleri şekilde bir kontenjan gelmiştir diyelim. Evet, çok az, çok düşük ama şu anda yapacak bir şey yok arkadaşlar. Şimdi değerlendirecek olursak Adalet kırk beş, Almanca iki yüz elli, Arapça dört yüz kırk, Beden eğitimi bin yüz, Bilişim teknolojileri iki yüz on yedi, Biyoloji dört yüz elli, Coğrafya yedi yüz elli, Din kültürü iki bin altı yüz dört. Din kültüründe arkadaşlar üç bin ve üzerine kesin gözle bakıyorduk ama çok düşük geldi. Fen bilimleri iki bin altmış dört, fizik yedi yüz seksen yedi, görsel sanatlar altı yüz iki, İlköğretim matematik iki bin altı yüz elli altı, İmam Hatip meslek dersleri dört yüz otuz, İngilizce iki bin dört yüz otuz üç, kimya teknolojisi, kimya ve kimya teknolojisi beş yüz elli iki, konaklama seyahat otuz, makine teknolojisi kırk yedi, matematik lise iki bin üç yüz on yedi, e, mobilya ve iç mekan doksan iki, motorlu araçlar yüz elli altı, müzik altı yüz otuz yedi, okul öncesi üç bin iki yüz altmış dokuz, okul öncesinin azalacağını belirtmiştik. Ama bizim verdiğimiz sayıdan da daha az geldi. Özel eğitim iki bin üç yüz altı, beklediğimiz gibi. Rehberlik üç bin altı yüz dört, rehberlik çok yanılttı. beş binin üzerinde olacağı konuşuluyordu sürekli. Bu da beklentimizin altında kaldı. Ama ek atamalarla bunu destekleyeceklerini düşünüyorum. Sınıf öğretmenliği yedi bin sekiz yüz yetmiş sekiz. Sınıf öğretmenliği beklediğimiz gibi geldi. Arkadaşlarımıza demiştik beş bin ile sekiz bin arasında ve sekiz bine yakın bir rakam geldi. Sosyal bilgiler bin iki yüz dört. Tarih bin dört yüz sekiz. Tarih iyi bir alım oldu. Sevindirici. Türk Dili ve Edebiyatı bin sekiz yüz otuz dokuz. Türkçe iki bin üç yüz kırk bir. Sevindirici rakamlar. Yiyecek içecek hizmetleri üç yüz. Yani umarım, e, herkes hakkında hayırlısı olur arkadaşlar. Bir de şu takvime şöyle bir bakacak olursak, e, sözlü sınava alınacakların sınav merkezlerinin ilanı dört Nisan arkadaşlar.
Sözlü sınavların yapılması yedi on altı Nisan arası. Sözlü sınav sonuçlarının ilanı on sekiz Nisan. Sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların alınması yirmi dört yirmi beş Nisan. Sözlü sınav sonuçlarına ilişkin itirazların sonuçlandırılması yirmi sekiz Nisan. Atama tercihlerinin alınması iki altı Mayıs. Atama sonuçlarının açıklaması sekiz Mayıs. Biz arkadaşlar atama sonuçları Mayıs ayı içerisinde açıklanır diyorduk hep sizlere. sekiz Mayıs'ta açıklanacak ve görev yerlerine gideceklerini bekliyorduk. O şekilde söyleniyordu. Mayıs ayı içerisinde görev yerlerine giderler. Yazın da yaz okuluna dair ve yazın yapılacak etkinliklerde görev almaları açısından e, iyi olacağı e, komisyonlarda konuşuluyormuş. Yani gelen bilgiler bu şekildeydi ama görev başlatmayı bir Eylül tarihinden itibaren yaptılar. Bu da ne demek oluyor arkadaşlar? Bu şu demek oluyor. E, şimdi iki bin yirmi üçte sınava girecek arkadaşlarımızın Eylül, Ekim'de yani görev başlama imkanları artık yani yüzde sıfır gibi bir ihtimal. Ancak Şubat ataması olacak. Şubat'ı bekleyecekler en erken ihtimalle. Umarım herkes hakkında hayırlısı olur. Kendinize çok iyi bakın. Yine aldığımız bilgileri sizlerle beraber değerlendirmeye devam edeceğiz.